Sırtımdan damlıyor kan damlaları. Gemiler rıhtımda gelenler yitirdi anlamları. Çığdan farksız bir çocuğun bedduaları, gösteriyle kötüyü ayıran bağlamları. Üç güne katilleri fütursuzca anmaları, bir iki cezayla dertler biter sanmaları. Masum çocuk cezaevinde yanmamalı, psikopatı hükümet dışarı salmamalı. Benim kinim büyük, hayat normal şu an mı? Kim koruyacak seni, zalim eşin ya da deli baban mı? Sanmıyorum kim suçlu, aldatan mı kanan mı? Geleceği yalan yoksa o geleceği yakan mı? Ağzı dikik masumlar, eli kirli katiller. İşe yaramaz bu düşünen bütün adiller. Otur bir banka yak bir sigara sessizce. Düşün durumu, düşün kendini bencilce. Vücuda zuhur etmiş karanlık pislikler, kusakta bıraktı çatılmış kör tiksinler. Kimine ya da kime ne derler ve susarlar. Unutma bu mücadelede her zaman teksin sen. Ben ne sağ tarafta ne solda duruyorum, ben sadece ortada bir neden arıyorum. Aklım ermiyor bu gece yine yakıyorum. Sonucum yok bu gece de sokaklara akıyorum. Çığlık at, çığlık at, çığlık at, çığlık at. Parçala sen içindeki her bir kasveti. Bana neşe ve mutluluktan bahsedin. Sebebi olmaz mı intihar ve vahşetin? Şakalından mermi girecek, iki dakika sabredin. Kargaşalar her zaman yanımda ve benimle. Beslerim ben içimdeki canavarı her zaman elimle. Cinnet geçirmek üzereyim ve hala tümdeyim. Akıl hastanesinde oturmuş kırk dördüncü gündeyim. Bel bağlamak saçma, tutulmuyor hesaplar. Ya bir sor neden bu durumlar kesaplan. Sen sus ve dışarı çık, kurtul artık buradan. Sakın durma ve koş arkana bakmadan. İçleri çürümüş geziyorlar caddelerde. Çiçekler yolunmuş her bir bahçelerde. Ne farkı kaldı susanın kaybedenden? Fikirler kesilmiş bu ayki arbedede. Anlayan olmayanı sakın sanma sahabe. Şeytandan doğmadır gezer her yerde ipleri. Sen sorgula ve doğruları hesap et. Kafanı kaşındırır bir uyuzun bitleri. Bul beni, kurtar beni, uzakta unutma beni. Tut beni, çağır beni, karanlıkta bırakma. Kaldır başını, güneş doğuyor ufuktan. Bana bak, bana bak, bana yardım et bu tarafta. Çığlık at, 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 çığlık at.